İnce bacaklarımız olsun değil mi? Hemen başlıyoruz o zaman. Yere geldim, dizlerimi koydum. E, ellerim omuzun altında. Şimdi sol tarafa açıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum ve bakın bayağı bir yukarı geliyor benim dizim. Orada da biraz tutuyorum. Zor olan çünkü bu. İlk hareketimiz bu. Tabii ki öbür tarafta da yapıyoruz. Sonra da zorunu yapıyoruz. Kaldırdım, uzattım bacağımı. Uzattım. on iki tekrar istiyorum her hareketten. üç sete kadar her iki günde bir yapabilirsiniz. İki hareket yaptık bile. Tabii siz öbür tarafta ve daha fazlasını yapıyorsunuz. Sonra bildiğiniz bir hareket. Donkey kicks. Öbür tarafı gösteriyorum. Yukarıda hep biraz tutun. Zor olan hakikaten bu. Evet. Üç hareket yaptık bile. Dördüncüsüne geçiyoruz. Onun için plank pozisyona geldik. Ondan sonra bir tane ayak soldaki ben şimdi yere koydum. Kalkıyorum. Denge egzersizi bu. Koydum. Bacak değiştirdiniz. Tek bacakla yukarı geldik. Plank'a döndük. Ve tekrarlıyoruz. Tamam, son harekete geliyoruz. Onun için yere yatıyorsunuz. Elleriniz böyle kafanızın e, yanınızda. Şimdi bacaklarımı kaldırıyorum. Hamstring yani arka bacak çok güzel çalışıyor. on iki tekrar. üç set. <laughs> İnce bacaklarımız olsun dedik ve yaptık.